Bizim de hayallerimiz vardı, daha derin sulardan uyanmayan. Hani umutlarımız vardı çocukluğumuza sığdıramadığımız. Bir de resimler çizerdik güneşli günlerin hatırına, kalemin ucunu göğsümüze batırarak. Hani sırdaşlarımız vardı, uğruna ve yoluna başımızı koyduğumuz. Şimdi ne oldu da bir bir yok oldunuz? Hani sevdalarımız vardı, uğruna bağıra bağıra şarkı söylediğimiz. Hani rüyalara sığdıramadıklarımız vardı, uyanınca dört bir yandan soluksuz aradığımız. Hani şiirlerimiz vardı, her bir mısrası ayrı bir hüzne bulandığı. Şimdi neden hatırına yanan bir tek dal sigara bile kalmadı? Hani sevdalarımızın, şiirlerimizin yakıldığı ve olduğu kanlı bir coğrafyamız vardı. Şimdi parça parça parsellenip, belki coğrafyamız kanlıydı ama tek bir amaca hizmet ederdi. Belki törelerin, zorbaların, zalimlerin meziyet kentiydi. Bak şimdi parsel parsel peşkeş çekildi. Hani nerede şimdi bu topraklar için canımızı feda ederiz diyenler? Hani neredesiniz? Hani dedik ya bizim coğrafyamız kanlıydı. İşte o kanlı coğrafyamızın içinde yasak sevdalarımız vardı ve mukadderatı olmayan sevgimiz vardı. Hani gülüşümüz vardı çok güzel, gündüze sığdıramadığımız, hıçkırıkları geceye meze eylediğimiz. Hani mutluyduk, umutluyduk, diktik. Çoğu zaman değil, sükunetsiz hayat hoştu. Hep olmasa da çoğu hayallerimiz belki de boştu. Şimdi hayallerimiz bile kabusa bulanıyor. Şimdi, şimdi öyle bir bir vuruyor ki beynime dizeleri. Öyle bir kılıfsız, kılavuzsuz saplanıyor ki yüreğime. Mukadderat böyleymiş deyip geçsek de en büyük parçamızı hibe bırakmışız geçmişte. Şimdi hayalini bile kuramayacağın kadar çok kanıyor yüreğim. Hırpalanıyor tenim. Bak şimdi parça parça et kopuyor bedenimden. Hani şimdi neredesiniz? Neredesiniz?